Yardımcılarım, belediye başkan yardımcılarım, meclis üyelerim, yönetim kurulu üyelerim, kadın kolları ve gençlik kolları başkanlarım ve yöneticileri ve sivil toplum kuruluşlarının değerli başkanları ve siz değerli basın mensupları ve Cumhuriyet sevdalıları, hepiniz hoş geldiniz. Katledilişinin otuzuncu yılında Uğur Mumcu'yu bir kez daha hasretle anıyoruz. Uğur Mumcu, ülkemizin bugün içinde bulunduğu durumu yıllar öncesinden görmüş, cemaat yapılanmasının üstüne gitmiş, araştırmacı, araştırmacı, gazeteci ve aydın kimliğiyle siyasetçileri ve halkı uyarmıştır. Uğur Mumcu, devlet içindeki çeteleri, devletin tüm kurumlarına sızan tarikatları, kamunun kaynaklarını tüketen yolsuzlukları yıllar önce karşımıza çıkaran insanlar arasındaydı. Bugün onun işaret, işaret ettiği tehlikeler birer birer karşımıza dikiliyor. Onun katledilişini saptamaların, saptamalarında ve düşüncelerinde gerçeğe ne kadar yaklaştığının en açık kanıtıydı. Ülkemizde onlarca gazeteci ve yazar cinayetler sonucu öldürüldü. bin dokuz yüz dokuzda öldürülen Hasan Fehmi Bey, bir yıl sonra Ahmet Samim Efendi ve sonrasında Sabahattin Ali, Abdi İpekçi, Musa Anter, Turan Dursun, Çetin Emeç, Bahriye Üçok, Metin Göktepe, Hrant Dink ve Uğur Mumcu. Bunlar arasında ilk akla gelenler. Gazeteciler gerçeklere yaklaştıkça, gerçekleri halka ulaştırdıkça ya katledildiler ya hapsedildiler. yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üçten bu yana ne yazık ki Uğur Mumcu'nun katledilmesi ve diğer benzerleri gibi bütün bağlantılarıyla aydınlatılamadı. Cinayetten sonra yaşanan bir olayı sizlere hatırlatmak istiyoruz. bin dokuz yüz doksan üç yazında Emniyet Genel Müdürü Mehmet Ağar, Uğur Mumcu'nun eşi Gürdal Mumcu, Gürdal Mumcu'yu ziyaret eder. Ve bu ziyaret sırasında Uğur Mumcu'nun eşi Gürdal Mumcu bu olayın ortaya çıkmasını engelleyen bir duvar oluşuyor der. Aldığı yanıt ise Mehmet Ağar'dan, evet, soruşturmayı engelleyen bir duvar var. Bunun üzerine Gürdal Mumcu der ki, peki duvardan bir tuğla çekin. Ve aldığı cevap yine, bir tuğla çekilirsem bütün duvar yıkılır olacaktı. O gün çekilemeyen o tuğlayı Cumhuriyet'in yüzüncü yılında halkın iktidarında hep birlikte çekeceğiz değerli arkadaşlar. Ve bunu ne pahasına olsun gerici faşist odaklardan hesap sorarak yapacağız. Dün olduğu gibi bugün de onurlu duruşuyla gerçeklerin peşinde koşan, halkın haber hakkı için görevlerini yerine getirmeye çalışan gazeteciler baskı görüyorlar, tutuklanıyorlar. Bugün Bugün de karanlıkta yolumuzu aydınlatanların ışıkları birer birer söndürülmeye çalışılıyor. Ama Uğur Mumcu'yu uğurlayan milyonlar ve gerçekleri halka ulaştırmaya çalışan gazeteciler yok edilemiyor. Yok edilmeye çalıştıkça çoğalıyorlar. Ülkemizin üzerinde üzerindeki karanlık ablukaya karşı hayır diyenler gücünü Uğur Mumcu gibi yürekli insanlardan alıyor. Başta katledişinin otuzuncu yılında Uğur Mumcu olmak üzere yazdıklarıyla halkını aydınlatan, karanlıkların üzerine yürümekten çekinmeyen, Anadolu Aydınlanma Hareketi'nin baş eğmeyen neferlerini, canı pahasına, canı pahasına da olsa fikirlerini söylemekten geri kalmayanları, şartlar ne olursa olsun Cumhuriyet'in temel ilkelerinden taviz vermeyenleri ve uğradığı hain suikast sonucu katledilen Diyarbakır Emniyet Müdürümüz şehidimiz Ali Gaffar Okkan'ı saygı, sevgi ve rahmetle anıyoruz. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Ve sözü Sayın İl Başkanım İsmail Çalışkan'a veriyorum.
Değerli e, belediye başkanım, ilçe başkanım, kadın kollarım, ilçe yöneticilerim ve değerli e, C H P üyeleri, böyle bir günde bu kalabalıkla bu ar- sizin aranızda bulunmaktan büyük bir keyif alıyorum. Ben şu anda ben şu anda e, Manisa C H P il yönetimini temsilen gelmiş bulunmaktayım. E, şu anda bir e, il başkanı ataması oluyor. E, bu yüzden Umut Başkanımı, Sayın Belediye Başkanımızı yalnız bırakmak niyetinde değiliz. Böyle bir günü çok iyi hatırlıyorum. E, bin dokuz yüz doksan üç, yirmi üç Ocak bin dokuz yüz yirmi üç yağmurlu bir günde böyle bir aydın insanın e, hüzününü hala içimizde hissediyoruz. Ki e, bu böyle bir aydın insanların fikirleri bizim önümüzü açıyor ve şu anda bu, bu konuyla ilgili kandırıldık diyerek geçişlerini Uğur Mumcu gibi aydın gazeteciler yıllar yıllar önce e, bunları bize açıkladı. Biz bu yoldan giderek yeni genç gazetecilere e, faydalan, e, görüşlerinden faydalanıyoruz ve Çetin e, Emeç, Abdi İpekçi, Bahriye Üçok gibi aydınlarımızın yerine yeni yeni filizler gelmektedir. Bunların fikirleri bizler için çok önemlidir ve Akhisar'ın geçen seneki bu e, etkinliğinde de bulunduk. Çok güzel bir etkinlikti. E, teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Basın açıklamamız sona ermiştir. Değerli arkadaşlar, buradan hep birlikte Uğur Mumcu Kültür ve Sanat Merkezi'ndeki Uğur Mumcu Anması'na beraber katılıyoruz.